Şu anda direkt beni oyuna atması şaka mı? Videoya başlar başlamaz. Şimdi direkt girdim oyuna tekrar. Tamamdır. Şu anda Bitkiler vs Brainrotlar oyununu oynuyorum. <coughs> Ve ben bu oyunu bayağı bir kasmıştım ve yeni bir hesaptayım. Evet, şu anda bir tane video vardı. O videoya neydi? İşte bir şey yazmışım. Neydi? Ne yazmıştım ya? Unuttum şimdi. Bir dakika şu. İşte yeni hesap var. Eski hesabıma giremedim falan. İşte onu artık girebiliyorum eski hesabıma. Yani ondan da sadece bir tane daha video gelmişti. Abi bunu alır mıyız? 1 milyon diyor. Aldım be. Yeniden doğuş için de istiyor. Brainrotları taktım. Burada yani görüyorsunuz buradan ne kadar para verdiğini. 1K veriyor sadece. O sıra bunun biriktirdiği para. Abi çok fena. 1K'lık tekrar gelmiş. Bu arada bu kutsal gelmiş. Girafa Sestre. Dragon Camto. Bu ne alaka ya? Ama Girafa Sestre normalde zaten bilenler bilir. Bende vardı da bunun elması altına. Şu an fena vur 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 vur. Almam lazım bunu bak. Legendary götürdüm. Aldım. Hı. Aldıysam gelir abi. Aldık sanırım, yes be. <coughs> Bayağı hastayım. 2,5 bu ne? Legendary bu. Şişeler. Ne alaka ya? Şişeler ne? Aha, Frio Camelo.
Bu da mistik. Onu da aldım hemen. Brainrotları taktım. Yakut gelmiş. Ama arkadan daha da iyi bir şey geliyor. Bir K'lığın altın hali abi. Nereye gitti o? Aldık mı be yoksa? Takınca evet almışız. Ne kadar veriyor bu? Ya yine 1K veriyor. Ve 10 milyon param var ve ben bu oyunda Rebirth bile attım. Efsane abi. Cocofanto Elefanto yine efsanevidir. Şöyle yoldan güzel şeyler gelirse alalım. Epic. İşe yarar belki. Bu Epic daha iyi sanırım. Bunu da tekledik. İyi bir Epic daha ve arkadan Rigo Canelo 11 milyar. Milyon işte abi. Sopayla vurunca da canı gidiyor. O yüzden sopayla da vuruyorum. Arkadaşlar oyunda Rainbow bile var. Mesela bu Rainbow olduğu için bundan daha çok veriyor. Abi o Burrito gerçekten gitti mi? Abi Burrito ne ya? Burrito nasıl gidebilir? Şaka gibi abi. 15K'lık geldi iki tane. Yo, 15 milyonluk geldi. Ama epic işte. Zar zor alıyor. Ve ikisi de arka arkaya geldi. Benim şansım. Yani birisine vurunca o da vuruluyor. O yüzden harika abi. Ama önce öndekini bitirelim bence. Fena bir vuruş sergiliyorum şu anda. Abi bari bir tanesini alalım. Arkadaki. Abi kutsal gelmiş, şaka gibi ya. Kirafa sesleyi kaçırdık. Abi şaka gibi.
Tak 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 tak. Bu da gitti. Abi şaka gibi. Rainbow bır bır patron. Şu arkadaki Rainbow'u da alalım. Rainbow'lar çünkü harika arttırıyor. Kaç katı olduğunu tam olarak bilmiyorum ama aldım. Tralalero. En iyilerini takalım da. Vur abi, vur vur vur. Arkadakini alırız zaten ama bunu alalım hemen. Arkadaki zaten alındı arkadaki. Diğerini aldım mı hiçbir fikrim yok. Rebirth için iki şeyi de bulduk. Sadece 100 milyon para kaldı. Onu da artık yapacağız bir şekil. Hafta hafta girmeyeceğiz. Ya girsek de para para toplayacağız. Abi mini güzeli mistik bu. 7 milyonla alacağım. Adam tek dedi. Resmen. Başka. Bu adamdaki ne? Oha. Bunları hayatımda hiç görmedim bu arada. W L ne ya? W lose brainrot. Turbo bu ne oğlum? Bunu anladım. Steal Brainrot'taki olmayan Brainrot'ların bazısı var. Bazıları var ya Allah yani. W lose Steal Brainrot'ta da var. Mesela. Şanslı şey. Eğer aha Legendary. Milyon da abi tekliyoruz biz bunları. Benim benim. Şimdi en iyi brainrotları taktım. Diğerlerini de satacağım artık. Gitti Burrito. Burrito'm gitti vallahi.
Sınırlı derece varsa emin değilim vallahi. Şu alt tarafta benim nelerim var? Bir dakika, emniyetim keys kaldı ya. Oha. Buradaki hiçbiri bunun kadar vermiyor. Bunun kadar vermiyor. Abi. Altın efsanevi. Bundan daha da az veriyor abi. Tohumum da yok. Birazcık tohum alışverişi yapacağım. Lan ne gelmiş ben görmüyorum. Birazcık para da toplayalım bari. 14,5 milyonum var ya. Bir tane daha al. Depom mu dolu? Dikerim o zaman bir şeyler. Neredeydi o? Heh. Bir tane bir şey aldım. Şuraya diktim. Legendary. Evet, ne oluyor şu anda? Arkadaşlar bugün yılbaşı yani. Bugün tam tamına 31 Aralık ve yarın 1 Ocak, yani yılın ilk günü olacak. Yarın saat 6'da başlıyor. Yarın saat sabah 6'da olacak. Bu videonun da sonuna gelelim. Bitkiler vs Brainrotlar adı da. Şöyle göstereyim oyundan çıkıp. Bitkiler Brainrot vs. Normalde bitkiler vs Brainrot ama böyle yazarsanız çıkar. Yani harika bir video oldu yine. Yani şöyle rastgele bir tane oyuna gireyim. Burada özel sunucu bedava. Buna gireceğim. Buradan da çıkış yapacağım. İlk defa çıkışı var. Vallahi oyuna girerek yapıyorum.
Ve bu hesabımda da Rasaras 29. Eğer şu anda abone olduğunuzu görebilirsem yani. Orada YouTube'da görme yeri var.
Coco Fanto Elefante.
Skibidi tuvalet de burada duruyor valla.
Los Tung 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 Tito.
Skibidi tuvalet. Şunları banlayayım ben.
Fagioli Grande.
Abone olursanız sevinirim. Like atmanıza gerek yok ama isterseniz atın. Bu arada önceki videoda da yanlışlıkla like atmanıza gerek yok ama isterseniz atın dedim.
Extinct La Grande.
Onda bir like patlaması gelirse eğer biliyorsunuz Hadi Aras'la Steal a Brainrot'taki base'im dop dolu.
25.
Yani normalde göstermedim. Yılbaşı base'i gibi bir şey oldu.
La Secret Combinazione.
Onu dağıtabilirim.
Coco Fanto Elefanto.
Yani öyle. Şunu da aldım valla.
La Secret Combinazione. Botito Auratito.
Yani görüşürüz.